Hem şehrime askerlerini saldırtıp hem de ne cüretle gelirsin buraya?
Ben yapmadım demeye geldim.
İsmet Hatun'un obasına Haçlı askerlerini kim gönderdi? Altınları kim gönderdi oraya?
Ben değil, Victoria'ydı. Onu uyardım görüşmemesi için. Size yapılan bu saldırıda da Gregor'un parmağı var. Ben ona gereken cezayı vereceğim. Söz. Suçsuz olduğumu anla diye buraya tek başıma geldim. İnanmıyorsan şimdi öldür.
Gölgendekileri zapt et. Gregor'un da cezasını kes o vakit. Yoksa hem tahtından hem de canından olursun.
Benim etrafım tehlikelerle dolu. Senin etrafında tehlikeler olduğunu da biliyorum. Bunlarla baş etmemiz için aramızda sağlam bir ittifak kurmalıyız.
İttifak. Ben bunca gaileyle uğraşırken bir de düşmanla ittifak mı kuracağım?
Samimiyetime inanman için ittifakımızı akrabalık bağıyla güçlendirmek isterim.
Nasıl?
Selahaddin'le Victoria'yı evlendirelim.
Sen benim hatunumun canını aldın. Ben de senin canını cehenneme göndereceğim.
Dur.
Senin hatununu öldürselerdi sen de durur muydun? Canı yanan benim. Canımı yakanın canını alırım.
Nusret'ten Prenses Victoria ile Gregor kurmuş işbirliğini. Kral Baldwin'in dahli yoktur bu işte.
Teklifimi iyi düşün Sultan Nurettin. Senden haber bekliyorum.
Evvela İsmet Hatun'la oballar ödemeli bunun bedelini. Ya sen cenk fermanı verirsin ya da ben asker toplayıp kılıcımı onların kafasına indirmesini bilirim.
Selahaddin'i aramaya devam edin. Ordu hazır olsun. İsmet Hatun'un obasına gereken karşılığı vereceğiz.